Mengerler Egemer YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Onur Kaylı. Bugün E Q C ile birlikteyiz. Tahmin edeceğiniz üzere elektrikli bir otomobil. E Q C'nin çalışma prensibinden bahsedecek olursak E Q C pilli bir otomobil. E Q C'nin pilleri aracın tabanında konumlandırılmış durumda. Ön ve arka aks mesafesinin arası komple pil. E, bu da aracın ağırlık merkezini aşağı çekerek yol tutuşunu arttırıyor. E Q C G L C'nin şasisi üzerine, yani C serisinin S U V versiyonunun üzerine konumlandırılmış bir, e, araç aslında. Fakat G L C kadar yerden yüksekliği yok. E, bunun sebebi de tabanında pil olması. Elektrikli otomobil dediğimiz zaman aklımıza ilk pil ömrü gelir. E, pil ömründen biraz bahsetmek istiyorum. Mercedes, e, yüz altmış bin kilometre veya sekiz sene, e, pil garantisi veriyor. Pil garantisinden kastım pil sağlığı yüzde yetmişin altına düştüğü takdirde, e, Mercedes batarya değişimi gerçekleştiriyor. Garantili bu. sekiz sene veya yüz altmış bin kilometre dediğim gibi. E Q C'de iki adet elektrik motoru bulunmaktadır. Bir tanesi önde konumlandırılmış, diğeri arkada konumlandırılmış. Bunların beygir gücü birbiriyle eşit. İkisi de iki yüz dört beygir. E, fakat araç normal şehir içinde seyrederken sadece öndeki elektrik motoru devrede oluyor. Bu şu demek değil, araç önden çekişli devam ediyor. Araç sürekli formatik olarak seyrediyor. Fakat otobana çıktığınızda veya araç biraz fazla, e, ivmelenmek istediğinde arkadaki elektrik motoru da devreye giriyor. E, iki yüz dört beygir ve iki yüz dört beygir olarak toplam dört yüz sekiz beygirlik, e, güç elde ediyor otomobil. Torkundan bahsedecek olursak torku yedi yüz altmış beş Newton metre torku var. Araçta şanzıman olmadığı için, e, bu çok önemli bir şey, şanzıman olmadığı için torku ve beygiri gaza bastığımız anda bize veriyor araba. E, bu da beş nokta bir saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşmasını sağlıyor. Araçta şanzıman olmadığından bahsetmiştik. Şanzıman yoksa, e, buradaki eksi ve buradaki artı F bir şanzıman diye geçen, e, kulakçıklar bu araçta ne işe yarıyor?
E, kadranda drive modunda gidiyoruz. E, gördüğünüz gibi. Buradan eksiye bastığım anda drive'ın yanında çıkan eksi şu an aracın geri kazanıma başladığını gösteriyor. Bu ne demek oluyor? Ayağımı frenden kaldırdığım zaman aracın hızında ciddi oranda düşüş gözlemliyoruz. Şu an frenleme yaparak e, araç kendini şarj ediyor. E, bu menziliniz azaldığında, yakınlarda aracı şarj edecek bir yer yoksa e, bu geri kazanım özelliğini kullanmanızda fayda var. Menziliniz daha da azaldı. Bir kere daha eksiye basıyorum. Bir kere daha eksiye basınca drive modunun yanında iki tane eksi işareti çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu ne demek oluyor? Bu geri kazanımın maksimum olduğu bir sürüş modu. Yani ayağımı frenden kaldırdığım zaman hızımın ne kadar hızlı düştüğünü göreceksiniz. Bakın. Araç resmen fren yapıyor. Ve bu da menzili arttırıyor. Yani ayağımı gazdan kaldırdığım anda ciddi anlamda frene basıyormuş gibi frenleme gözlemliyoruz. Diğer tarafta buradan artıya basıyorum. Normal drive moduna geçiyor. Normal drive modunda ayağımı gazdan kaldırdığım zaman araba yuvarlanma moduna geçip çok hafif bir şekilde yavaşlıyor. Bir kere daha artıya bastığım zaman drive'ın yanında artı işareti çıkıyor ve bu artık geri kazanımın minimum olduğu sürüş modu. Bunda araba kesinlikle yavaşlamıyor. Yuvarlama modunda ayağımızı gazdan kaldırsak bile dakikalarca gidebiliyor. Bunda da minimum geri kazanım sağlayabiliyoruz. E Q C'nin standart donanımlarından bahsetmek istiyorum. E Q C gerçekten S serisi donanımında diyebileceğim kadar dolu bir araba. Yağmur başladı gördüğünüz gibi. Ben yine de ısrarla söylemek istiyorum. E Q C'nin standart donanımından bahsetmek istiyorum. Araçta gördüğünüz her şey standart. Ekstra para verilip opsiyonel olarak alınmış hiçbir şey yok. Çekime yağmur dolayısıyla bir süre ara vermek zorunda kaldık. İyi yağdı. Distronic'le başlamak istiyorum. Distronic Plus sistemi nedir? Distronic Plus sistemi e, şerit takibi, kör noktayı ve öndeki araçla olan mesafeyi otomatik ayarlayan, öndeki durduğu zaman duran, e, mesafeyi sürekli eşit olarak koruyan bir sistemdir. Size Distronic'in nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini göstermek istiyorum. Şu an hızım yetmişte sabit. Hızımı öncelikle yüz otuza sabitliyorum.
Daha sonra öndeki araçla aramda elli metre olsun diyorum. Ve şerit takibim de şu an aktif. Gördüğünüz gibi. Şimdi en sağ şeritte giden beyaz aracın arkasına giriyorum. Bakın ayağım hiçbir şekilde fren yapmıyor. Öndeki aracın hızına düştüm. Gördüğünüz gibi fren yapmıyorum şu anda. Kör noktayı da size göstereyim. Evet, hızım yüz kırka sabitti aslında ama şu an önümdeki araç aşağı yukarı seksen sekizde gittiği için ben de o hızla gitmek zorunda kalıyorum. Ee, sinyal verip orta şeride geçiyorum. Şerit takibim tekrar devrede. Bu sefer orta şeritte giden araç, araçla aramdaki mesafe değerlendirmeye alınıyor. Gördüğünüz gibi bu aracı geçiyorum. Şu an sabitlediğim, daha önceden sabitlediğim yüz kırk kilometrelik hız öndeki araç için geçerli. Sistem bu şekilde çalışıyor. Standart donanım olan multi-beam farlardan bahsetmek istiyorum. Multi-beam farlar nedir? Multi-beam farlar şu anda Mercedes'in aslında en üst segment farıdır multi-beam. Sadece S serilerinde standart olarak sunuluyor. Multi-beam far uzunu kısayı otomatik açmıyor sadece tabii ki. Multi-beam far içindeki değişken ledler sayesinde parlayan tabelayı söndürüp karşıdan gelen aracı gölgede bırakıp uzunlarla gitmenize olanak sağlayan e, teknoloji ötesi bir far sistemi. Diğer standart donanımlardan bahsedecek olursak e, navigasyon sistemi standart olarak yer alıyor. üç yüz altmış kamera sistemi standart olarak yer alıyor. Onun dışında anahtarsız giriş sistemi standart donanımda yer alıyor. Hafızalı koltuklar ve e, üç bölgeli klima sistemi standart olarak yer alıyor. E Q C ile ilgili çok önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. E Q C yüzde on beşlik Ö T V oranına e, tabi olduğu için aracın fiyatı olması gerekenden çok daha düşük seviyede duruyor. Aracın fiyatından bahsedecek olursak, yani bu donanımda, e, bu boyutlarda bir araç hemen hemen bir buçuk iki milyon arasında yer alması gerekirken, e, E Q C dokuz yüz elli bin lira civarında şu anda. Elektrik Art paketinde A M G yani yirmi bir inç ve yirmi inç çok kollu A M G tasarım jantlar dışındaki diğer jantların hepsi ücretsiz. Metalik boyaların hepsi ücretsiz. Sadece Designo boyalarda, e, ek ücret var. Parlak elmas beyazı gibi, metalik sümbül kırmızısı gibi, e, renklerde sadece fiyat farkı ödüyorsunuz. Bu araçta yirmi inçlik jantlar mevcut. Bu da standart donanımda yer alıyor. Aracın G L C şasisi üzerine konumlandırılmasından bahsetmiştik. E, ölçüleri G L C ile hemen hemen aynı. E, kilo olarak da aralarında Aşağı yukarı yedi yüz kilo fark var. Araç iki buçuk ton civarında. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Araçla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soruyu aşağıda yorumlarda sorabilirsiniz. Diğer araçlarımızla ilgili bütün soruları da sorabilirsiniz kafanıza takılan. Güneşli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.